Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere asma yaprağı nasıl salamura yapılır, nasıl basılır onun tarifini göstereceğim. Asmalardan arkadaşlar yapraklarımızı topladım. Bu sap kısımlarını bu uzunlukta kalacak şekilde kestim ve desteler halinde yapraklarımızı dizme işlemini gerçekleştirdik. Dizme işlemi bittikten sonra derin bir kabımızın içerisine deste şeklinde yapraklarımızı dizelim. Kanalıma Hype video öne çıkması için Hype puan uygulaması ücretsiz yapabilirsiniz. Dilerseniz de ücretli Hype verebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Güneş enerjisi ısıtıcısından arkadaşlar çok el değmeyecek şekilde kaynar su ile yapraklarımı ıslatıyorum. Mutlaka benim gibi tahta yardımı alın. Isıtıcıda bu şekilde yapraklarınızı ıslatacaksınız. Çünkü birinci derecede elinize değerse yanıklar oluşabilir. Bu şekilde yapraklarımızın üstünü geçecek bir şekilde ve onları yumuşatacak şekilde sıcak suyumu koyuyorum. Kettle veya çaydanlıkla kaynattığınız suyu da direkt aktarabilirsiniz. Bu şekilde uğraşmak istemezseniz. Yapraklarımız söneceği zaman bidonuma tam gelip gelmeyeceğini tahmin edemiyorum ama basarken göstereceğim ve eksik gelirse de ben başını daha sonra tamamlayacağım. Bu şekilde yaptıktan sonra tamamen ıslandığından emin olduktan sonra tepsi yardımı veya da bir kapak yardımı ile ağzını kapatabilirsiniz. Sıcak su işlemini tamamen yapraklarımız incelsin ve arkadaşlar çıkardığımızda tamamen direkt suya koyup tuzundan arındırıp direkt sarma işlemi olsun. Haşlamamıza gerek kalmasın diye yapıyorum. Bu şekilde tepsiyle kapattıktan sonra renginin dönmesini bekleyin ve incelmesini bekleyin. Bu şekilde benim yapraklarım rengi tamamen sarıya döndü yeşilden. Şimdi basma işlemini gerçekleştireceğim. Kanalıma abone olup yorum beğeni yapabilirsiniz. 5 kiloluk bidonumun içerisine arkadaşlar deste olarak ilk sıra dizdim. Arasına ilk bir sıra dizdikten sonra kaya tuzu yani salamura tuz olması gerekiyor. Mutlaka onu yapın. Ve şimdi tekrardan tuz attıktan sonra bir sıra daha deste olarak diziyorum yapraklarımı. Bu şekilde dilerseniz katlayarak, dilerseniz yuvarlak yaparak yapraklarınızı dizebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde dizebilirsiniz. Her bir destenin arasına arkadaşlar bir avuç kaya tuzunu serpiştiriyorum. Mutlaka her destenin arasına kaya tuzu eklemeyi unutmayın. Bu şekilde destelerimizi ekliyoruz.
Benim bidonum yarım kalacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yarım kaldığında da suyunu ben ekleyeceğim. Kapağını da kapatacağım. O şekilde sizlere göstereceğim ama ben daha sonra asmadan tekrar yaprak toplayıp sıcak suya koyduktan sonra bu şekli aldıktan sonra bidonumun boyun kısmına kadar yapraklarımı koyacağım. Eklemesini yapıp ara ara tuzlarını ekleyeceğim ve suyunu arkadaşlar eksikse tamamlayacağım. Fazlaysa biraz suyunu alacağım. Şu anda her bir destemi dizdikten sonra arasına bir avuç kaya tuzumu ekliyorum ve tekrardan kettle'da kaynattığım suyumu üzerine bırakıyorum. Hem tuzlarımız çabuk erisin diye hem de yapraklarımız yumuşasın diye. Bu şekilde tamamlıyorum. Benim bidonumun başı eksik kaldı ama arkadaşlar ben onu asmadan topladığım yapraklarla aynı işlemi yaparak basma işlemini gerçekleştireceğim ve boyun kısmına kadar tamamlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar boyun kısmına kadar tamamlayacağım. Şu anda su yaprağın üstüne çıktı ve bu şekilde yaprağın üstünde suyun olması gerekiyor mutlaka. Ağzını da sıkıca kapatıp serin ve karanlık bir ortamda muhafaza edeceğim. Sizler daha küçük bidonları da yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.